Bir yol böyle ikiye ayrılacak, sağ sol. Sola döneceğiz. O kadar. Dümdüz yardır git.
Sen önden git ya.
Bizim kameranın ekranı kapalı mı?
Kapalı.
Yine kızarıyor sigaramın ucu, görünmüyor hayallerimin ucu bucu. Haydi ver sevinci hüznü bir bebek gibi kollarıma. Sular dök beni bekleyen yollarıma. Ben birazdan yolcuyum. Yedi tepenin etrafı miski amber rahiyası. Yanımda güzeller güzelinin has salihası. Şu içimde yılların bıraktığı atıklar ve bana eşlik eden binlerce ses var. Kısılmasınlar onlar. Ey yolcu dostum, ayakların rehberindir. Senin dostun soğuk esen yerlerdir. Tüm insanlık senin gözünde eldir. İçecek suyun gözlerinden taşan seldir. Bu ödenecek bedeldir. Gücümün yettiğince, öcümün ağırlığınca, sözümün kuvvetince çabalarım. Gidilebilecek en uzun yollara kendimi hazırlarım. Bu mecazlardan geçip en hakikiye gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ulaşılacak saadete kaç kapı daha var. Açtım açtım kapıları, girdim bomboş evlere vardım. Yardım lazım bana, şansım yaver sanma. Hiç hoş değil gördüklerim ama emin değilim her şey muamma. Muamma, muamma, muamma. Hiç hoş değil gördüklerim ama muamma, muamma. Hiç hoş değil gördüklerim.
Niye basıyorsun? Yavaş yavaş gidiyorsun ne güzel.
Niye yavaş geliyorsun oğlum? Bassana azıcık.
Hafıza dolmuş. Biçimlendir.
Benim devam.
Silmiyor mu?
Sildim.
Ha tamam. Sen git gene çok basma. Dördüncü vites sabit 4'te gidiyorum işte 55.
Sabit 4.
Ne kadar kalmış? Ne kadar kalmış?
Ona bakmadım ya, telefon çalıyor Bluetooth da.
He, tamam.
Ona bakacağım.
Yol çok güzel. Burası ha. Aynen burası.
Şimdi baraja nasıl gidiyor? Ona bakalım.
Ovacık. Aa. Nasıl olsun. Yol çok kötü ya. Seke seke bir yer olduk. Bir ara havada geldim amına koyayım. Kalktım havaya arkanda.
Darlık Barajı 5.7 kilometre.
Düz mü?
Şimdi ona bakıyoruz. Yol tarifi.
Veya buradan mı?
Aynen. Buradan gidiyoruz. İlk çıkan soldan dönüyoruz.
Sol.
Gidiyoruz.
Oradan bir 5 kilometre gidelim bakarız.
Şeyde Ne burası? İstanbul Rallisi.
He.
Rally'yi geçtikten sonra ilk sağa dönüyoruz. Sonra yine hiç bırakmadan devam. Şuradan şey açsam çalışır mı?
Aç da çalışacağını sanmıyorum.
Dün karşıda çalıştı. Rally gelene kadar. Rally çıkacak. Rally'yi görünce yol ikiye ayrılıyor. Orada sağa sapacağız. Tamam.
Hadi bakayım gidelim.
Bana öyle gösterdi. Adam nereye gitti? Kamp yapan adam.
Bilmiyorum ki, çok şeyine bakmadım. İkisine de gidelim ya. İlk baş soldan gidelim, dönüşte de köprüye gideriz ya. İkisine de bakalım işte.
İyi tamam.
9 kilometre. Bunlar ne la böyle? He?
Var herhalde.
Allah'ın tokatlısı aç aç bunu açarsın anca zaten.